Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün bahçe suluyoruz babama. Türkiye'de tatildeyim. İki hafta oldu geleli. Babamın yanına geldim. Bahçe sularken yanına şey yapayım dedim, yardımcı olun dedim. Şimdi beraber bahçe suluyoruz. Ben de yardımcı oluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çam ağacını suluyor.
Getir Rasim.
Oradan öbür tarafa mı şey yapalım?
Ha getir. Ceviz at, ceviz, cevize.
Hangi cevize?
Büyük cevizimize.
Büyük cevize mi şey yapalım?
Şu tut oraya, yani tut, tut, tut.
Tamam tamam.
Şunları bunları, bunları Rasim. Ha.
Şöyle koyayım baba. Şöyle ortayı çevirelim. Dallara zarar vermeyelim. Çevireyim. Annemin ektiği bağ çıktıkları zarar vermesin. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar cevize geçtim. Cevizi suluyorum şu an. Biraz baba kamerayı aşağı doğru indireyim. Buradan nereye şey yapacağız baba?
Bur, bur, buradan gideceğiz.
Buradan hangi yeri sulayacağız? Böyle buraları sulayacağız değil mi? Aşağı doğru.
Niye almaz kafan alma lan. Çöm çöm.
Çömeyim. İşte arkadaşlar
Buradan şey şu e, şu şey tut, e, çiçeklere şunlara.
çiçekleri tutuyor.
Oradan da e, şey tutacağız. E, şu şeftaliye daha şurada şeftalimiz var.
Tamam. Tamam. Arka taraftaki çiçekler.
E, ondan sonra orada he, şu karşı taraf cev, şeyi
Orayı da göster istersen baba, karşı taraf. Karşı tarafı da çek istersen. Pek net görünmüyor. Uzakta çektiğim için. İstersen biraz yaklaş. Daha net görünsün.
evet.
Burası da şeftali ağacı arkadaşlar.
Şeftali ağacı. Orada şöyle balkona doğru çiçeklerimiz. Bunu da sulanacak. Asma sulanacak buradan.
Su, sulama işi bayağı çok.
Çok. Buradan aşağı ineceğiz. Asma da sulayacak şu tarafı. Burada asmamız.
Buradan
Burası üzüm asma şey.
burası o karşıya çekiyor.
Çek çek. Oraya, oraya at. Evet, buranın şey suluyoruz.
Buradan böyle sularız ya. Çek çek şöyle döner.
Ha. Hey.
Tamam anne gelirim. Ya bayağı şey var. Elma var, erik var, ceviz var, asma çok, üzüm. Aşağı taraflar ne baba? Aşağı taraflarda da ne var?
Orada badem oyunu.
Badem, kayısı. Abim tarafında var, sulanacak değil mi?
Onda abim orada ceviz, cevizler var.
Bahçede ne var? İstersen bahçeyi de çek. Bahçe tarafını da çek de görsünler.
Bahçe tarafında domates.
Tek tek göster bana.
Evet, şurası maydanoz. Yeşillik. Şurası çıtlık.
Maşallah.
Şurası da biber.
Şu karşı taraf ne baba?
Orada salatalık.
Şu karşı taraf biber herhalde.
Orada orası biber.
Şey mi?
Biber biber.
Salçalık biber mi?
İlana biber var. Salçalı biber var aşağıda.
Şurası da mı salçalık biber?
Salçalı biber evet.
Hı. Karşı tarafta da ceviz var değil mi? Ceviz, kayısı.
Orada ceviz, ondan sonra kayısı, badem.
Böyle dolanıp gidiyor. Badem. Şu büyük ağaç badem değil mi?
He, o badem.
Tamam. Şurası da siyah üzüm. Burayı da çekelim baba.
Burası da kulu, kulu doğran üzümü.
Ne üzümü? Bir daha söyle.
Kulu doğran, kulu doğran. Asma kulu doğran.
İyi. Şey o değil mi? Cinsi.
Hmm, cinsi o ya.
İyi.
Burada da kiraz. İşte, vermedi, vermedi.
Biraz bu sene verdi mi? Soğuk mu aldı?
Daha küçük, daha küçük.
Soğuk aldı değil mi?
Kırmızı kiraz herhalde. Be beyaz ya beyaz ya kırmızı.
Bazılarının bu boydakine vermeye başlıyor da o yüzden soruyorum.
Yani iki tane de biri kurudu bunun.
Ceviziniz çok.
Ceviz çok evet.
Burada sarımsak mı abi?
Hı. Pırasa o pırasa.
Tamam.
Pırasa. Uzaklaşma ama uzaklaştı gitti.
Şöyle istersen çek baba. Etrafa doğru bana doğru gel. Şöyle gezelim etrafa. Beraber. Ee, şeye de bakalım hayretten de taşmasın yani suya bakalım. Taşmasın.
Hı.
Şöyle geçelim baba. Ben geçeyim. Dur şöyle geçeyim yanına.
Geç.
Ha, yeni olmaya başladı.
Ee,
Yeni olmaya başladı.
değil mi?
Hı. Burası ne? Burası erik.
Erik erik. Bu güzel erik.
Burası bu da bunu kesmem mi?
O dut dut. O dut dalı. O kesilecek de.
Onu da sonra çeker. Şey yaparsınız.
He.
Keser.
O dut dalı. Şurada ceviz. Şurada barna üzümü. Asma.
Burada caneri değil mi?
He, o canari.
Hı.
Ondan sonra ıhlamur.
Karşı, karşı taraf ayva.
O ayva. He.
Bayağı büyük ayvası oluyor oranın. Bu sene gitmiş herhalde soğuk aldı.
Hmm. Bir soğuk, soğuk aldı ya. Şu da asma. Kızıl üzüm.
Bu da şey yapmış.
He.
Kurumuş.
Mevsim mevsim şey. Şunlar
Bunun çok büyük şey oluyor ayvası.
he, ay, ayva bu şu.
Çok büyük.
Ayva bu. Çok güzel ayvası var bunun.
Ha.
Yani inan ki çok büyüyor yani.
Doğru. Geçen sene falan bayağı büyüktü yani.
He.
Burası elma ağacı.
Şurada elma ağacımız büyük. Misket elması mı diyorlar, ne elması?
Badem.
Şurada ceviz dibinde. Şurada badem.
Karşı tarafı çek baba.
Armut dalına yine ceviz.
Ama çok yak yak yani.
Ha, yan yana yakın. He. Evet, şu elma yine. Kayısı ağacı. Şunlar da şey erik yine. Erik bu. Can eriği.
İyi eri oluyor buranın.
Hmm, bu eriği olur.
Güzel eri oluyor. Hı.
Sulu sulu.
Ya.
O da yine de o da şey kayısı ağacı. Ceviz vardı, bu kurumuş ceviz.
O herhalde
Hmm. Burada kosik tabanına gitmiş, kurumuş. Evet.
kökünü, kökünü kuruttu yani.
Evet.
Olmadı yani.
Bademle ceviz dip dibe ikisi.
Ama buralar tutmuş.
He.
Taraflar tutmuş bak. Çoğu ne baba?
Şurada vişne.
Karşıdaki.
He.
Karşıdaki tut mu?
Yok yok şey yok. Ihlamur ıhlamur.
Ihlamur mu?
Ihlamur ağacı. Şunlara söğüt. Damın ardında eser serciler.
Burası da benim eserim.
Rasim Okçay'ın eseri bunlar. Bunlar Avrupa önce attı dört sene, üç sene önce.
Ekine
Başka.
çekeyim baba.
Ya suya bakın biraz.
Seni de çekeyim mi?
Çek çek. Ya suya bakın biraz. Orada var.
Tamam sen bak baba. Ben de şöyle yavaş yavaş çekerek gideyim yukarıya doğru. Tamam sen orayı şey yap baba. Başka tarafa çek hortumu.
Sen gel lan.
Taştı mı? Ha.
Kameraya gel, kameraya.
Tandıreve mi gidiyor? Hemen önünü şey yap baba küreğine.
Ya Rasim.
Küreğine çevir baba tandıreve gitmeden. Ara tarafları gösterecek diye şeyi unuttuk yani.
Suyun kusuna abi anne görmesin bizi.
Suyu unuttuk. Vallahi annem görmesin siz kızar. Ben karışmam, senin üstüne atarım. Annem görürse seni söylerim. Babam şey yapmış, unutmuş.
Buradayım anne, buradayım.
Ya çocuğu yapıyor, suyu kaçırmışsın kamerayla. Bunu getirdim.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası da babamın evi. Güzel bir yerde. Bulunduğumuz kasabanın dışı, dışında. Çok güzel bir yer burası. Yazın geldiğimiz zaman temiz hava alıyoruz. Yani izinimizi güzel geçiriyoruz burada. Dinlenerek, stres atarak. Çok güzel vakit geçiriyor burada. Şeftaliye mi geçtin baba? Cevizleri mi sulayacaksın?
Evet. Şeftali sulu. Geliyor başına geliyor benimle. Hatta karnına.
Anacığım da su dolduruyor değil mi?
Şey gelin bulacak.
Gideriz.
Orada birer bir şey. Öyle.
Tamam baba.
Burada bir tane tutar var.
Sen sulama işini bitir. Ondan sonra gidelim.
Ama kapanamaz o zaman.
Yo.
Pazartesi kapı, kapı var mı?
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, köy hayatı böyle bir yer. Her şeyini kendin ekiyorsun. Organik. Güzel bir şey. Almanya'da her şeyi marketten alıyor. Hani organik bulaman orada. Biyo mağazalar var. Organik ürün satan mağazalar ama hiç alakası yok yani. Köydeki bahçende ektiğin gibi lezzetli olmuyor. Yani hormonun olduğu belli. Köy, köydeki ektiğin ürünler gibi lezzet bulamıyorsun yurt dışında. Anca bahçe kiralarda kendin ekersen o zaman yersin. Onun dışında da kaftan aldığın şeyler de hep şey e, hormon. İşte bugünlük bu kadar arkadaşlar çekimim. Görüşmek üzere bir videoda, başka bir videoda. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.